Arkadaşlar merhaba, Örgülerin Renkli Dünyası paylaşım grubundan ben Tuba Seven. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle iğne oyası yaparken ipimiz sona kaldığı zaman biliyorsunuz sürekli iğneden çıkıyor. Ve bunu engellemek adına size bir yöntem göstermek istiyorum. Bunu, bu yöntemi ben çok kullanıyorum. Özellikle son kaldığımda çiçeğin tam çok azıcık bir yeri kalıyor mesela. E, ip bitiyor ya da çok az kalıyor. Sürekli iğneden çıkıyor ve yapmanız olanak sağlamıyor. Bunun için de şöyle bir yöntem var arkadaşlar. Şimdi e, şöyle iki tane ipimiz var. Bir tanesi yazmaya kenetli, yani bir ucu. Bu tarafta sürekli çıkıp duran bir ip. Sürekli yaparken kısa kaldığı zaman biliyorsunuz iğne oyası yapanlar bilirler genelde. Bu ip sürekli buradan iğneden çıkar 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 durur. Şimdi bunun da bir yöntemi var arkadaşlar. Öncelikle son e, iğnemizdeki ipi alıyoruz. Bir dakika, gösteremedim. Hı. Şöyle göstereyim. İğnemizi şu şekilde ipin katlarının arasından geçiriyoruz. Böyle bir, iki, üç olmadı. üç, dört. Evet, bu şekilde iğnemizi geçirdikten sonra arkadaşlar üç, dördüncüyü de yapabilirsiniz. Sıkıntı yok yani, ne kadar yapmak isterseniz. Sonra iğnenin içinden bu yaptığımızı geçirip düzeltiyoruz. Şöyle iğnemizi çekelim. Şu şekilde düzeltiyoruz. Ve tamamen çektiğimizde iğnemizi görüyorsunuz, ne kadar çekersem çekeyim, yani iğne düştü elimden. Ne kadar çekersem çekeyim bu asla çıkmayacak artık. Böyle bir yöntemimiz var. Kullanacak arkadaşlar e, teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayalım. Oradaki zil işaretine basarsanız da e, benim yeni eklediğim videoları görebilirsiniz. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. İyi günler.